Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Türk sinemasının en ilginç ve bir o kadar da tartışılan türlerinden biri olan arabesk filmlerine yolculuk yapacağız. Hazır mıyız? İşte başlıyoruz. Türk sineması uzun ve bereketli tarihi boyunca birçok farklı türe ev sahipliği yaptı. Bu türler arasında kendine has bir yer edinen arabesk filmleri, 1960'ların sonundan itibaren Türk sinemasında önemli bir akım haline geldi. Toplumsal değişimlerin ve göçün yoğun olarak yaşandığı bu dönemde arabesk müzik, insanların duygularına tercüman oldu. Sinemada bu etkileyici müzik türünü filmlerine taşıdı. Arabesk filmleri genellikle yoksulluk, aşk acısı, yalnızlık gibi temaları işledi. Bu filmler, şehirlerin kenar mahallelerinde yaşayan, hayata tutunmaya çalışan insanların hikayelerine odaklandı. Yeşilçam'ın melodramatik anlatımıyla birleşen arabesk filmleri, kısa sürede geniş bir izleyici kitlesine ulaştı. Bu filmler sadece birer eğlence aracı değil, aynı zamanda dönemin toplumsal yapısını, insanların hayata bakış açılarını anlamak için de önemli ipuçları sunuyor. 1970'ler Türkiye'si, siyasi ve ekonomik açıdan zorlu bir dönemdi. Şehirleşmenin hız kazanmasıyla birlikte Anadolu'dan büyük şehirlere göç eden insanların sayısı arttı. Bu durum beraberinde toplumsal değişimleri ve yeni sorunları da getirdi. İşte bu dönemde arabesk müzik, insanların duygularına tercüman olan bir tür olarak öne çıktı. Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, Orhan Gencebay gibi isimler arabesk müziğin önemli temsilcileri haline geldi. Yeşilçam da bu popüler akımdan etkilenerek arabesk müziği filmlerine taşımaya başladı. Arabesk filmlerin ilk örnekleri genellikle varoşlarda geçen aşk, dram ve intikam gibi temaları işleyen filmlerdi. Arabesk filmleri genellikle toplumun dezavantajlı kesimlerinin, yani sokaktaki adamın hikayesini anlattı. Bu filmlerde yoksulluk, işsizlik, adaletsizlik gibi toplumsal sorunlar sıklıkla işlendi. Aşk, arabesk filmlerin vazgeçilmez temalarından biriydi. Ancak bu filmlerde aşk genellikle imkansız aşklar, kavuşamayanlar, ihanet ve acı üzerine kuruluydu. Karakterler ise çoğunlukla hayatın zorlukları karşısında mücadele eden, kaderine boyun eğmek zorunda kalan insanlardı. Yeşilçam'ın abartılı ve melodramatik anlatımı, arabesk filmlerin karakterlerini daha da unutulmaz kılıyordu. Arabesk filmlerinin başarısında müziğin etkisi yadsınamaz. Duygusal ve etkileyici melodileriyle arabesk müzik, filmlerin atmosferini daha da güçlendiriyordu. Filmlerde kullanılan şarkılar genellikle filmin konusuyla birebir örtüşüyor ve karakterlerin duygularını ifade ediyordu. Ferdi Tayfur, Müslüm Gürses, Orhan Gencebay gibi isimlerin seslendirdiği şarkılar, arabesk filmlerinin vazgeçilmez unsurları haline geldi.
Bu şarkılar filmlerle özdeşleşti ve uzun yıllar boyunca dinlenmeye devam etti. Hatta bazı şarkılar filmlerden bağımsız olarak popülerlik kazandı ve Türk müziğinde klasikleşen eserler arasına girdi.
Eskinin adamıyla nostaljinin sesi benzeri olmayan bir radyo programı. Bu programda eskilerden çalıyor, eskilerden bahsediyoruz. Dikkat! Bu program alışkanlık yapar. İnanmazsanız dinleyenlere sorun.
Arabesk filmleri 1970'ler ve 1980'lerde Türk toplumunda büyük bir etki yarattı. Özellikle dar gelirli kesimler ve gecekondu mahallelerinde yaşayanlar arasında büyük bir hayran kitlesi edindi. Bu filmler bir yandan toplumsal gerçekleri gözler önüne sererken diğer yandan da insanlara kendi hayatlarından kesitler sunuyordu. Filmlerdeki karakterlerin yaşadıkları acılar, sevinçler, hayaller izleyiciler tarafından kolayca benimseniyordu. Ancak arabesk filmler eleştirilerden de nasibini aldı. Bazı kesimler bu filmleri karamsarlık ve kadercilik yaymakla suçladı. Ancak arabesk filmler her eleştiriye rağmen Türk sinemasında kendine özgü bir yer edinmeyi başardı. Arabesk filmleri toplumsal gerçekçi bir bakış açısıyla ele alındığında, dönemin Türkiye'sindeki sosyal değişimleri, göç olgusunu ve gecekondulaşmayı anlamak için önemli ipuçları sunar. Filmler, varoşlarda yaşayan insanların günlük yaşamlarını, sorunlarını ve hayallerini yansıtır. Ancak arabesk filmler eleştirilerden de nasibini almıştır. Bazı eleştirmenler bu filmleri fazla melodramatik ve gerçeklikten uzak bulmuştur. Ayrıca arabesk filmlerin toplumda karamsarlık ve kadercilik duygularını beslediği yönünde eleştiriler de yöneltilmiştir. Arabesk filmleri, Türk sinemasında kendine has bir yer edinmiş ve bugün hala etkileri hissedilen bir türdür. Bu filmler, toplumsal değişimlerin ve göç olgusunun yoğun olarak yaşandığı bir dönemin Türkiye'sini anlamak için önemli birer kaynak niteliğindedir. Arabesk filmleri sadece birer eğlence aracı değil, aynı zamanda dönemin toplumsal yapısını, insanların hayata bakış açılarını, hayallerini ve hayal kırıklıklarını anlamak için de önemli ipuçları sunmaktadır. Arabesk furyası 1980'lerin sonlarına doğru popülaritesini yitirmeye başlamış ve 1988 yapımı Ertem Eğilmez imzalı Arabesk filmi ile bu dönem hicvedilmiştir. Konusunu arabesk tarzındaki yapımların karışımından alan filmde zengin kız ile dürüst fakir erkeğin aşkı konu edilmektedir. Arabesk furyasındaki acı öğesi bu filmde yerini komediye bırakmıştır. Film halkın tüm kesimi tarafından beğeniyle izlenmiştir. Arabesk filminin ardından bu furyanın da sonu gelmiştir.
Arabesk furyasının noktalanmasında gecekondu kesiminin sosyal bakımdan sınıf atlamasının rolü büyüktür. Kırdan kente göç eden kesimin gelirini arttırması ve kent merkezlerine yerleşmesi de arabesk furyasının bitmesine neden olan bir diğer özelliktir. İleriki yıllarda bugünün Türk sinemasını inceleyecek araştırmacılar, acaba bugünün Türkiye'sini Recep İvedik filmleri üzerinden mi kavrayacaklar? Konuyla ilgili görüşlerinizi bu videonun yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Nostaljik müziği ve Yeşilçam sinemasını seviyorsanız, eski filmleri, çizgi romanları ve fotoromanları hatırlıyorsanız, o eski günleri siz de özlüyorsanız, Eskinin Adamıyla Nostaljinin Sesi radyo programlarında buluşalım. Ayrıntılı bilgi için lütfen Eskinin Adamı sosyal medya hesaplarını takip edin. İlginize teşekkür ederiz.